Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi Efe ile Fortnite oynayacağız. Battle Royale oynayacağız. Ama ben oynayacağım. Merhaba de Efe.
Yeni savaş biletinde merhaba diyorum.
Yeni savaş biletinden herkese merhaba diyoruz. Yeni savaş bileti için e, T P toplamaya başladık. Ödülleri almak için. İkinci seviye olduk şimdiden. E, bir deneme için girmiştik. Onun da videosunu çekmiştik zaten. Şimdi artık profesyonelce, çünkü aramızda bir profesyonel var, o da benim. E, prof-, profesyonelce Battle Royale oynamak için giriş yaptık.
Hayır benim. Yo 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 benim.
Ee, başlangıcımızı yapıyoruz. Sıfır inşamıza giriyoruz. Kostümümüzü seçtik. Benim en sevdiğim kostüm bu olduğu için. Çünkü ben oynuyorum. Ee, artık sahayı, pisti profesyonele bırakmanın vakti geldi. Doğru mudur oğlum?
Yani benim odur. O da benimdir.
Aramızda bir profesyonel var. Onda her, onu da herkes kim olduğunu biliyor.
O da benim. Benim. Evet.
Yorumlara yazsınlar. yirmi iki saniye, yirmi üç saniye bekliyoruz. Bakalım bize uygun bir oyun. Nasıl bir oyun gelecekse artık. Demek ki bize uygun bir oyun seçtiklerine göre herhalde müs mükemmel. Aa, geldi. Müs mükemmel bir oyun seçecekler. Gel yaklaş böyle. Bakalım nasıl bir oyun. Tıptıs tıptıslı bir oyun mu yoksa çıstık çıstıklı bir oyun mu?
Çıstık çıstıklı. Çekirdek çıktık.
Müziği de kapattık. Çok şey oldu, sessiz oldu değil mi oyun?
Hı hı.
Evet. Şimdi silah sesleri geldi. İşte benim müziğim budur. Benim şarkım silah sesleridir. Çünkü ben bir neyim?
Benim.
Profesyonel. Bambularımı kırarım, yoluma bakarım. Suya böyle dalarım, iki kulaç atarım, sonra sudan çıkarım.
<laughs>
Hemen de şiir yazarım. Şiirimi de okurum. Okurum olmadı sonunda. Şu
Şiirimi de yaparım, yaparım da yaparım.
şiirimi de yazarım, sonra uyur yatarım.
<laughs>
Uyur yatar mısın yoksa yatar uyur musun?
Yatar uyurum.
Yani genelde insanlar yatar uyur ama
Evet.
şu adam ne yapıyor diyecek, gördün mü? Bir tanesi yatıyordu.
<laughs> Evet.
C ile başladık, doğru mu?
Evet.
C sınıfı.
A, B, C, D, D, E, F, G, D, N, M, M, N.
Şoförümüze, şoförümüze de teşekkür ettik.
N, M, N, M, N, M, N, M, N,
Atlayışımızı yaptık. Yanlış bir yere işaret de bıraktık kafamıza göre.
N.
Şuraya atlayalım. İskeletli miskeletli bir şekilde bağıran bir kuru kafayla. Burada bizi neler bekliyor görelim. Buraya çok kişi atlar mı sence?
Hayır.
Çok kişi atlarsa ne olur? Burası onların mezarı olur. Neden? Çünkü buraya bir profesyonel iniş yapıyor.
Bak arkanda hem de arkanda.
Ya arkam önüm fark eder mi dostum? Biz yani biz bu yola baş koymuşuz. Biz ee,
Ha bak gördün mü? Arkandan bayılacak. <laughs> Çok komik bir adam.
Ne oldu lan, ben hemen otuz beş can kaldım. Ha?
<laughs>
Niye?
Vah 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 vah.
Niye olaylar böyle gelişti bir anda ben? Ben bir anda niye otuz beş canlı kaldım?
<laughs> Çok komiksin ya.
Hayda. Vallahi adam bizi madara etti hemen. Az kalsın doksan dokuzuncu olarak tarihe geçecektik. Geliyor. Başımın belası geliyor.
Geçeceksin. Geçeceksin diyelim.
Başımın belası geliyor. Nerede? Çok korkuyorum ha.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım seni vuracağı için.
Adamdan korkuyorum. Ben de çok heyecanlıyım.
Seni vuracağı için ama ben.
Neredesin başımın belası?
Geliyor. Geliyor.
Geliyor.
Senin yemeğe geliyor.
Geliyor, beni ısıracak. Beni ısırmaya and içmiş. Bu ne lan? Top. Lambalı mambalı bir top koymuşlar.
<laughs>
Lan neredesin? Sadece ayak sesin var ya. Adamı korkutma ya.
Ha orada.
Nerede lan? Ağzını burnunu kırıp. Bulayım var ya. Artık hırs yaptım. Onu hususi öldüreceğim. Gitti ben.
Gitti.
E, korktu gitti bence ya. Ne diyorsun?
Ya.
Ben yeni düşmanlarıma doğru yelken açıyorum artık.
Peki silah bile sıkamadı da.
Bu bir. Ne oluyor lan?
Arkandaki iki.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Arkandaki de bir.
Oğlum ne oluyor? Her tarafımız düşman oldu.
Arkandaki de birinci level. Arkandaki de birinci level. Bu arada o mezarları olacak dedi.
Oğlum.
Senin de mezarın olacak bu arada.
Yok ya.
Bu arada senin de mezarın olacak. Tek onların değil.
Ölmüyor. Ölmeyen adam yapmışlar.
<laughs> Çok komik.
Allah Allah illallah. Deprem mi oluyor lan? Ne oluyor?
Hı.
Sallandık. Yoksa ben heyecandan mı sallanıyorum? Şuradan silah sesi geliyor.
Sen bence kafan şöyle dın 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 diye sallanır.
Vallahi heyecan dorukta. Nerede o? Başımın belası.
Başının belası gitti.
Tabii korkup kaçtı değil mi? Çünkü niye? Orada bir profesyonel olduğunu anladı. Hemen nasıl şımarıyorum gördün mü? Az önce nasıl korkuyordum. Ama tabii ki de profesyonelliğimizden ödün vermiyoruz. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun oğlum?
<laughs>
Tabii ki de profesyonelim. Tabii ki de profesyonelim.
Ha.
Hemen marşımızı söyleyelim o zaman. Professional.
Furo, fişiton, furo, fişiton, furo, fişiton, furo, fişi fişiton, furo, furiton, hariton, hariton, huri, hatiton, huri, hatiton, huri, hatiton, huri, teteton, huri, tataton, tati, toti, tan, do, da, da, don, di, di, dan, don.
Pro. Ya var ya, şöyle bir şey yok ya. Yani söylediğin şeyle... Aa benim canım yokmuş. Ben şunun yerini alalım. Lan dur, ne oluyor? Hangi gövdeyi götürdü? Tamam yeter. O sandık. O sandık gayrı. Ya da iyi bir silah var mıydı? Yoktu değil mi? Şunu yakınca iki yüz mü olmuş?
Yani benimle kaç.
yüz de eskiden. Evet, düşman gösterin de vuralım kardeş. Yanlış anlama da yani professional geldi. Nerede? Şuradan silah sesi geliyor.
Orada yanında, yanında.
Hani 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 hani.
Kedim.
Ama mermisi bitti. Mermisi bitti düştü. Mermisi bitti düştü.
Oo.
Oğlum şu şeyi alabilseydik ya. Kalkanı. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Depemize taş yağıyor. Depemize taş yağıyor.
Böcük. Ay böcük.
Oğlum bu ne? Bu ne böcükle böcüklü böcüklü her yer.
Ay böcük.
Ben de şu kilimi alayım.
Ay böcük. Böcük. Böcüklerden korkuyorum.
Lan ölmüyor adam.
Böcüklerden korkuyorum.
Ölmeyen adam yapmışlar.
Böcüklerden korkuyorum. Böcüklerden, böcüklerden korkuyorum.
Abicim ölsene. Tövbe yarabbel alemin ya.
Böcüklerden korkuyorum. Böcüklerden korkuyorum.
Korkma oğlum, burada, burada baban var. Korkma, profesyonel var burada.
Burada böcekler var.
Ya böcek böcek bize işler mi ya?
Böceklerden korkuyorum.
E bunlar hiçbir şey vermiyor mu? İnsan var beş tane mermi verir.
Vermiyor.
Nerede? Şunu açmamış mı?
Evet.
Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Fıra, peşitan, fıra, peşitan, fıra, peşitan, fıra.
Of! Of! Bu nasıl bir sıkmak? Canım yarıya indi.
İşte bu bot değil.
Ulan bu ne? Oğlum benim acil kalkan ve can almam lazım.
Hmm.
Şunu alalım.
Fıra, peşitan, fıra, peşitan.
Dur şuradan gidelim hele dur.
Hadi kote, kote, kote.
Can var mıydı burada, gördün mü?
Hadi. Aa bak o. O şu. Şunu kır. Şunu patato.
Dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hocam.
Bir dakika bir dakika dur. Bir dakika dur.
Hı.
<laughs> Ya böcek bir dur be.
Aa bak şurada can var. Hem de fullleyecek bir can.
Hani hani hani. Dur şunu bir alayım. Hangisi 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 hangisi?
Fullleyecek bir can var. Bak şu yanına bak, bunu kır. Şu.
Şu mu?
Bidonu. Bidon bidon.
Bidon ne? Şu mu?
Bidon şu.
E şey mi?
Onun üstünde.
Üstünde mi kırmam lazım?
Çabuk ol. Çabuk kazmayla kır.
Oğlum çok bu lan.
Kazmayla kır.
Lan bu çok lan. Canı da fulluyor mu?
Evet.
Hadi inşallah. Hani şey vermedi kalkan.
Verdi.
Ya az verdi anlamında. Gelin lan gelin. Sizden mi korkacağım? Gel.
<laughs>
Gel aslan parçası gel. Lan bir kere. Bir mermi doldurmak o kadar uzun sürmemeli be. Gelsinler ya, onlardan mı korkacağız ya? Yanlış anlama da biz. Fark ettiysen az önce ne kadar sakindim. Hiç öyle lan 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 falan yaptım mı? Yok.
Yaptın, yaptın, yaptın.
Çünkü neden? Çünkü burada bir profesyonel var be.
Yaptın, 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 yaptın.
Aha gene geliyor. Aha gene geliyor. Aha gene geliyor.
Yaptın.
Aa gene geliyor. Gene geliyor geliyor. Lan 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 lan. Bu ne? Bunu aldık. Şu an benim sadece kalkanım yok değil mi? Aha. Aha. Aha bana silah sıkıyorlar. Kim sıkıyor bunu?
Bu. <laughs> Bu.
Ya biz buraya böcek vurmaya mı geldik ya? Mermi çıktı.
Böcük. Böcük çıktı.
Hani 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 hani.
Böcük arkanda, arkanda.
Şurada, şurada can veriyor mu? Şurada can veriyor mu?
Arkanda. Evet, o da can veriyor.
Ben bir can alayım o zaman, ihtiyacım var. Emin misin?
Hayır, o vermiyor.
Bu vermiyor da.
O vermiyor.
Şu veriyor.
O veriyor.
Şu veriyor. Oğlum bu beş saate kırılmaz ki. O zamana kadar böcek beni mahveyleyecek. Ama tabii önce ben onu mahvetmezsem.
Paraşüt Titan. Paraşüt Titan.
Ne oldu lan?
De.
Oğlum böcek firar etti.
<laughs>
Oğlum ne yapıyor bu? Ne pis bir böcek. Pis böcek.
Öl be, öl be. İşte bu be. Ne verdi? O ne lan? O ne oğlum, acayip bir şey verdi.
O, o böcek fırlatıcı.
Böcek fırlatıcı verdi.
Böcek fırlatıcı.
İstediğim kadar mı? otuz beş tane. Tamam, şunu da alalım. Bu da değişik güzel bir silah.
Böcek fırlatıcıyı bir tane kullanabilir miyim?
Ben kullanayım, sen ne var? Olmaz mı?
Aha.
Yok değil mi? Böcek böcek işi bitti.
Şu ağaç, ağaçı kır, ağaçı. Ağaçı kır.
Ya kalkanı fullemişim zaten.
Ağaçı kır şuradan.
Bir saniye şu mermiyi bir alayım. Aldım.
Ağaçı kır.
Hangi ağaç göster bana.
Şu ağaç.
Şu mu?
Hı.
Böcek de kırmıyor mu? Lan! Lan böcek geldi. <laughs> Böcek geldi.
Böcek fırlatıcıyla kır.
Ya bu silah mermisi niye sürekli bitiyor ya?
Böcekle, böcekle böcekleri vur.
Böcek de böcek vurulur mu be?
<laughs> Böcekle böceği vur.
Oğlum bu silah mermisi niye sürekli... Anana geliyor.
<laughs>
Geliyor. Oğlum size ilaçlama firmasına haber vereceğim. Burayı komple ilaçlattıracağım.
İlaç.
Bu silah mermisi niye sürekli bitiyor?
Şu böcek fırlatıcıyı bir tane kullanmadım.
Oğlum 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 oğlum. Oğlum geliyor.
Böcek fırlatıcı.
Ya bu sesler nereden geliyor acayip acayip? Ya bu ağacın canı yükselmiş.
Hayır, bitmiş. Bitmiş, sonra bir daha yükle, yükselmiş.
Nasıl? üç yüz yirmi üç diyor. Şu an az önce daha azdı.
Evet, çünkü bir daha yükselmiş. Neden?
Böcek çıkınca yükseliyor bence.
Herhalde.
Ama bu sefer bitti. Son olsun bu son. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkandan arabalar geliyor.
O neydi lan? Adam bir tane sıktı, benim canım yarıya indi.
İşte bot olmayanlar böyle oluyor.
Aa öldük be. otuzuncu olduk be.
<laughs>
Ne zor bir oyundu be. Böcek fırlatıcının amacını ben anlayamadım. Sen anladın mı? Böcek de atmadı.
Evet.
Siyah bir şey attı sadece. Ama yine de iyi oynadım be. Değil mi?
Evet.
Bence iyiydim. Professional'dım. Sence?
Bence de. Bay bay.
Daha on dakika olmuş. Bir oyun daha oynayalım.
Aa, ben oynayayım bir de.
Sonra sen kreatif gidersin. Ben bir daha şu profesyonelliğimi bir daha bir göstereyim diyorum. Ne diyorsun?
Ben de oynasaydım ya.
Tamam, şimdi ben oynayayım sonra da sen oyna. Olur mu? Ya da bu oyun sen oyna. Hadi tamam. Al. Bir ben bir sen olsun.
Hmm, titriyor kol.
Ne?
Titriyor. Hmm.
Titriyor mu? Aa, burası... Gördün mü adamın girdiği yeri?
Hmm. Evet.
Adam girdiği yer çok acayipti.
Neden?
Ne bileyim, değişik değişik sarı sarı bir şeyler vardı. Şu kurbağa var ya soldaki, onun gibi şaşırdım aynı.
Evet. <laughs>
Superman'in sağında değil mi o? Bizim solumuzda.
Evet.
Doğru. Sağımı solumu öğreniyorum da bu aralar. Sen niye farklı bir yerde başladın?
Bu mu?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Neler yapıyorsun? Oo.
Ne ne? Ne demek?
Ne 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 ne.
Bu aynı şey değil mi? Mad Max miydi? Oradaki filmdeki gitarda ateş çıkarıyordu ya.
Evet.
Ne yapıyor bu? Dans ediyor. Senden de dans etmeni mi bekliyor? Çok çirkin bir dans be. Gel lan seninle dans etmeyeceğiz.
Şu buzu bir kırayım da.
Nasıl kıracağım? Geç geç geç, git buradan git. Git buradan. Babacığım.
Niye?
Girme şu danslara.
Niye?
Müzik şarkı çıkıyor, telif geliyor.
İyi. Aba da bitti. Nereye atlayalım? Ben kovanı merak ettim. Kovan atlayacağım. Ya da şuraya.
Şurada dumanlar çıkıyor. Onlar ne? Dumanları gördün mü?
Onlar da şey e, ağaç.
Ağaç mı onlar? Az önce ağaç kırdım da yanlış anlama da ben profesyonel olduğum için.
Yo ben de ben de fırsatını.
Sen kıramadın.
Ben de fırsatı fırsatını.
Sen de ağaç kıramadın. Sen profesyonel tıpıştı da değilsin çünkü sen de ağaç kıramadın. Bak orada ayrı bir ada var ha. Kesin orada özel bir ödül var.
Hayır ya bu şey işte başlangıç alanı.
Ee, öyle mi?
Evet.
Oradan mı? P U B G'deki gibi.
Evet. Hı hı.
Vay canısına be.
Vıttırı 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 vıttırı.
Şu şeyin içi var ya. Mağaranın içi. Direkt oraya gir. Bence orada çok güzel bir şeyler var.
Buraya mı?
Sence? Sence sence?
Bence hmm, buraya mı?
Evet, evet. Giriliyor değil mi oraya?
Gireyim. Evet.
Hadi gir bakayım.
Silah bulayım iki.
Ben az önce kaçıncı oldum? otuz üçüncü mü?
Otuzuncu.
otuzuncu. Direkt. Düz oldum. Aha biri var.
Hı hı.
Aha biri var. Biri varsa aramızda.
Biri bana niye?
Dostum yandın diyebilir miyiz?
Niye?
Çünkü sen e, oyun başladığında vurulmayı pek bir seversin. Burası aynı şeye benzemiyor mu? V for Vendetta'daki şey, e, adamların oturup toplantı yaptığı yere.
Ne? Hiç hatırlamıyorum.
Fikirlerinizi kendinize saklayın diyor değil mi? Neydi adamlar? Sandır, sandır, sandır. Başkan Sandır, Sandır, Başkan Sandır.
Satler, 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 satler.
Aman neyse işte be.
<laughs>
Her neyse.
Çok komik.
Ne mikrobusa. Mermi al, mermi al.
Aa, hani mermi bu mu?
Orada var, şurada var, karşıda var. Orada var, orada da var. Ah vallahi.
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Vallahi. Vur, vur. O neydi be? Adamın tepesinde mermi yağdırarak indin. Helal olsun. Bot kesin. Oğlum niye almıyorsun adam mermilerini? Altınlarını. Hiç altınımız yok.
İyi, bot kesin.
Ya bot kesin. Sen bana hep öyle diyorsun.
Bot kesin.
Her vurduğum adama bot diyorsun ya.
Evet, zaten bunlar da bot.
Of.
Evet, doğru.
Aa, vuruyor. Vuruyor. Mahıf oldun diyebilir miyiz? Şu an mahıf oldun diyebilir miyiz?
Ya.
Aha. Efe pompalıyı aldıysa sadece kan gövdeyi götürür.
<laughs>
Sarı mı o? Altın mı?
Hı hı, altın.
Vay canısına.
Altın değil, turuncu.
Niye bana hiç turuncu silah gelmiyor da sana hemen geliyor?
Evet, ben professional.
Gerçekten bu iş içinde bir hile olduğunu düşünüyorum artık.
Professional yapıyorum ben de o yüzden.
Bunun professional'lıkla uzaktan veya yakından. Şu şeyi al, kalkanı al.
Neyi?
Bir alakası yok. Kalkanı al.
Tamam.
Ölüm kokar kentimiz. Af, o neydi be? Ne kadar uçurdu öyle.
<laughs>
Beni niye bu kadar uçurmadı?
Çünkü sen altına atıp yukarıya zıplayıp altına atlıyorsun.
Şu aşağıda bir adam mı?
Değil mi?
Bak bak orada gidiyor bak. Gördün mü?
Evet gördüm.
Yolun ortasına gel. Hah, ha, o. Lan nasıl gördüm?
Ha, iki kişiler.
İki değil on sekiz kişi var burada. Her evden silah ya.
Hı.
Önce bunu vur.
Önce vur.
Önce bunu vur. Kardeş önce seni vuracağım da.
Önce vur.
Yanlış anlarsan.
Kardeş önce seni vuracağım.
Yanlış anlamazsan seni vurmaya geldim. Yanlış anlamayın.
Yanlış anlamazsan seni vur de vurmaya geldim.
Dilenci değilim. Yanlış anlamayın.
Sen de vur, sen de vur.
Bir kil alıp gideceğim de.
Aa. Bunu da açalım.
Aç bakayım ne çıkacak.
Hmm, güzel güzel silahlar.
Kartı al, kartı al. En baştakinin yerini al. En baştaki gri. Aha, biri geliyor. Biri geliyor.
Allah biri geliyor.
Biri geliyor.
Bir de araba kullanmayı da biliyor.
Geliyor.
Araba kullanmayı da biliyor.
Ehliyet de almış. Ehliyet de almış.
<laughs>
Oo.
Cybertruck, Cybertruck.
Cybertruck'ın gazabına vurdu. Niye vurmadın? Geç yan koltuğa geç.
Vurmayacağım.
Yan koltuğa geç. Arabanın içi daha güvenli. Yan koltuğa geç sık. Yan koltuğa geç sık. Sık.
Geçeyim de o adamı nasıl sıkacağım?
Sık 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 sık. Ya sık işte böyle. Araba, adamın arabası ölmüş zaten. Vefayet et.
O adam da ölmüş.
Oğlum öleceksin. Saniyeler kaldı. Bu arabaya niye bindin? Bu araba çok kötü. Ya niye bindin ölü arabaya ya?
<laughs> Benimki de öyleydi.
Arabanın canını sen azalttın zaten sonuna kadar.
Benimki de öyleydi ama.
Vay arkadaş ya.
Hadi bay bay.
Bitiriyor muyuz?
Evet.
Hadi bakalım, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorum yapmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda şimdi.
Kim daha iyi oynadıysa ki zaten kimin daha iyi oynadığı çok belli.
Benim.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Bay bay.